Projenin üzerinde çalışırken seçme işlemi en çok kullanacağın hareketlerdendir. Bu nedenle bu teknik üzerinde uzmanlaşmak önemli. Merak etme, seçme işlemi oldukça basit. Herhangi bir şeyi seçmek için fareyi projemin üzerinde hareket ettiriyorum. Üzerine geldiğim şeyler onları seçebileceğimi göstermek için parlak hale gelir. Seçim yapmak için faremin sol butonuyla seçmek istediğim şeyin üzerine tıklamam yeterli. Ekranda kontrol paneli gördüğüm anda bir şeyi seçtiğimi anlayabilirim. Şimdilik seçim işlemine odaklanabilmek için kontrol panelini dikkate almıyorum. Seçimleri silmek için arka planda herhangi bir yere tıklayabilirim. Bu işlemi birkaç kez tekrar edeceğim. Bir şeyi seçiyorum ve ardından seçimimi silmek için arka plana tıklıyorum. Başka bir şeyi seçiyorum ve tekrar arka plana tıklıyorum. Gördüğün gibi yüzeyleri, kenarları ve noktaları seçebiliyorum. Seçim işleminin farklı bir yolu da kutu seçimi kullanmaktır. Projemde seçmek istediğim bölgeyi görmek için bölgenin üzerine gelip fareye tıklayarak sürüklüyorum. Faremin sol butonunu bıraktığımda seçtiğim alanın içerisinde kalan tüm noktalar seçilmiş olur. Bu yöntemle birçok şeyi aynı anda seçebilirsin.